Ben hani anlatmışımdır 20 kere. Son senemde lisedeyken sayısaldan eşit ağırlığa geçtim. Beni tutan tek şey endüstri mühendisliğiydi. Ne olduğunu da bilmiyorum ama şey olduğunu biliyorum yani. Daha genel bir işlerle uğraşıyorsun. Joker eleman gibi, müdür gibi takılıyorsun falan. İyi, ben endüstri mühendisi olabilirim. Evet. Bir tek endüstri mühendisliği benim sayısaldan eşit ağırlığa geçmemi engelledi. Ama sonra dedim ki sikerler, bu kadar ders çalışılmaz. Ben eşit ağırlığa geçeyim. Mis. Mis. Aranızda eşit ağırlıktan YKS'ye girecek olanlar varsa şu an 21 Mart. 3 ay sonra sınav var. 3 ayda tüm konuları bitirirsiniz. Çok rahat. Hayvan gibi ineklemeden hem de. Çok rahat. Çok rahat. Ama sayısalsanız yok, yetmez. Sayısalsanız sanırım yetmez. Yani çok süper zekalı bir herif değilseniz. Şunun 4 kere de anladığını bir kere de anlayabilen zeki bir insan değilseniz yetişmez. Sayısal notları, dersleri. Ha bu sene tabii ha yetiştirirsiniz lan. Konu yükü azaldı değil mi? Yetişir yetişir. Bu sene yetişir. Bu sene yetişir.